Düt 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 düt. Düt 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 düt. Düt düt. Düt düt düt. Düt düt. Of puk anaç. Hmm. Evet gel. Bizim taşı. Kakaya. Kakakıyak. Kaş. Puk geç oldu. Koko. Kaş. Hı hı. Nefis oldu. Bak. Bak. Fish.
Noodles.
Sen niye bana balık bul dedin? Ben her şey yolunda mı diye bakmak
Televizyonda da hiçbir şey yok. En iyisi kapatayım. Batuhan'ın hiç sesi çıkmıyor. En son arabalarla oynuyordu. Ben bir ona bakayım. Ne yapıyor acaba? Sesi çıkmıyor ya. Anneciğim ne yapıyorsun burada?
Kaka yap.
Makarna mı yaptın?
Kaka yap.
Anneciğim bu böyle olmaz ki. Senin canın makarna mı istedi? Aa, tuz da atmışsın. Bu böyle olmaz. Dur ben sana pişireyim gelim, tamam mı oğlum? Bu böyle yenmez.
Annene.
Olmaz olmaz oğlum.
Ama sana
Acıktın sen, bunu mu yiyorsun? Bu daha pişmemiş ki.
size.
Bu böyle yenmez.
Yes.
Ben bunu pişireyim gelim, tamam mı oğlum?
Yeah. Mm-hmm.
Ben sana hemen makarna yapacağım anneciğim.
Ama kaka yap.
Hemen geliyorum oğlum.
Ama
Makarnamız pişti.
anne.
Sen çok mu acıktın anneciğim? <laughs> Bak makarnan hazır.
Anne.
Hadi ye bakalım, afiyet olsun.
Başaşu.
Ye bakalım, beğenecek misin oğlum?
Nefis, nefis, nefis.
Afiyet olsun anneciğim.
Nefis, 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 nefis. Hmm. Hmm. Ateş anneciğim.
Afiyet olsun bebeğim. Sen çok mu acıktın oğlum?
Coconut.
Çok anak olmuş. Batuhan çok anak olmuş. Annesi ona makarna pişirdi. Şimdi yiyor. Karnını doyuracak. Bir daha canı makarna istediği zaman annesine söyleyecek değil mi Batuhan?
Hmm?
Hı hı, anlaştık değil mi?
Ananas.
Anlaştık. Hadi afiyet olsun bebeğim. Görüşürüz çocuklar. Bize abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Bye bye.